Merhaba gençler. Bugün ücretsiz oyunlar indireceğiz. İş, like atın, abone olun. Yani Google'a girin. Google'a girin bak. Bunu arkadaşım da çekti, ben de çekiyorum. Google'a girin. Girdiniz mi? Buraya Minecraft yapmıyor, yazmıyorsunuz. Arkadaşlar biraz hastayım, o yüzden. Burada yok, yazalım. Happy Mod. Happy Mod'u indirip şöyle Happy Mod A P K yazıyorsunuz. Buna ilkine tıklıyorsunuz. Tıkladığınızda bakın. Burada bir şeyler çıkıyor. Buralara sonra dokunmayın. Hemen indir diyor. Hemen indir. Buradan tamam diyorsunuz. Bekliyoruz arkadaşlar. Like atın, abone olun. Zil tuşunu açmayı unutmayın. Şu an iki iniyor arkadaşlar. Şu an altta dosya indirildi iki kere. Buradan bunu ayarlıyorsunuz. Ben böyle yapıyorum. Yükle var. Yani ben böyle giriyorum. Bekliyoruz. Hep ben böyle hep giriyorum. Buna gerek yok. Bitti diyor bakın şimdi. Bunu indirdiniz mi? Hı. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an yüklendi, giriyoruz. Uzun bekledim. Arkadaşlar sizin beklemenizi istemedim. Bakın buraya giriyorsunuz. Bak burada. Ben de yazılı zaten Minecraft. Buraya giriyorsunuz. Tamam mı? Bakın ben de zaten yüklü bakın. Kur diyorsunuz. Ben buradan yürüyorum. Şu an bana yüklen yüklü ama ben gene de size, size göre yapıyorum. Bakın şu an yükleniyor.
Şu an iniyor arkadaşlar. Bu yüklemesi uzun sürmüyor. Kolayca Minecraft'ınızı oynayabilirsiniz. Şu an ben giriyor. Benim, ben yüklememe gerek yok. Çünkü benim Minecraft'ım var. İsterseniz Minecraft'ı indirebilirsiniz. Ne yaparsınız bilmem ama ücretsiz istediğiniz oyunu yükleyebilirsiniz. Veya G T A olur, Minecraft olur. Bakın şimdi. Ben de zaten bak bu ikisi kurulu. Ben bunların ikisini de aldım. Bakın. Minecraft yerine başka bir şey daha yazabilirsiniz. Mesela G T A beş yazın. Bakın arkadaşlar, buradan istediğinizi seçin bak. Mesela ben bunu seçtim. Şu an indir diyorum. İndiriyorum ben bu bir modu indiriyorum. İn, iniyor. Bakın Minecraft'ı göstereyim. Bakın. Buradan Minecraft'ı bulabilirsiniz. Arkadaşlar sadece beta var. Beta değiştirebiliyorsunuz. Helal olsun, helal olsun. Bakın giriyor. Şunu şuraya alayım, bakın iyi bakın görün. O Minecraft'a giriyor. Arkadaşım da çekti. İzliyorlar mı bilmiyorum. Yani bunu şey arkadaşınıza yollayabilirsiniz. İsmi ücretsiz oyunlar. Bakın buradan istediğiniz oyna oyna basın, biliyorsunuz zaten yarısı. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Herkese güle güle. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hadi bay.